Aksine. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Potion Craft oynuyoruz. O uzun ve sıkıcı oyundan sonra sizin daha sıkıcı bir <laughs> daha sıkıcı bir oyunla karşılıyorum. Evet. Hoş geldiniz Potion Craft ve tabii ki de oynadığım yerden devam edeceğim. Sizin için baştan başlayamam. <laughs> 40'ın 39. gündeyiz. Önce şuradan bitkilerimizi toplayalım. Arkaya hemen bir şarkı açayım size. Ne dinlemek istersiniz? Ama telif olmayan bir şey çalmam lazım. O yüzden siktir etme işi. Çok hızlı vazgeçtik. Şöyle bitkilerimizi sulayalım. Sayın yolcularımız. Bunları da sulayalım. Düzce sevdim aksine. Böyle. Ha. Şeytani bir büyücünün yaşadığı kulenin tepesine ulaşmamı sağlayacak bir iksire ihtiyacım var. Oraya nasıl çıkacaksın? Çıkma amına koyayım. <laughs> Hemen şeyimize gidiyoruz. Uçmak istiyor. Uçuk nerede? Uçuk burada. Bakalım yet uçma. Ha. Evet. Neylik? Kızgınlık mantarım olmadığı için kızgınlığa giremiyoruz. <laughs> Tamam. Hemen elimizdeki malzemeleri kontrol edelim. Yukarıya biraz güçsüz arkadaşlar. Yukarıya ya ama çıkar ya. Bir tane 27 17'lik şeyler var. Hallederiz biz bunu. Hemen başlayalım ezim aşamamıza. Bitkilerimizi öğütüyoruz. Ben Beyzanur. İşimizde çalışıyorum. Avukat. Bütün keywordleri söyledim ama asla repliğin ne olduğunu hatırlamıyorum. Neyse. Ya bu dümdük. <laughs> Dümdük. Dümdüz yukarıya çıkıyor ama siktir et. Yukarı çıkalım. Bir tur daha. Sağa gidiyorum. Dümdüz sağ dümdük. Dümdüz sağ dümdük. Sağa gidelim. Arkadaşlar videolarımı beğeniyor musunuz? Buradan ölür müyüm? Neyse ölenin amıyım.
Neyse öğrenin ama. Hemen buradan. Oo, bu lezizo fantastico arkadaşlar. Arkadaşlar bu lezizo fantastico. Şöyle yapayım garanti olsun. Hadi gidelim. Yoldan kitaplarımızı toplayalım. Ben bugün sesim niye böyle? Neydi o kadının repliği ya? Ben avukat. Candan Aksu muydu? Dualarım benimle. Dua edin, dua et, dua et. <laughs> Oh, çok korkunç. Şimdi deli veriyor. Ateşle kökle. İksiri tamamla. Son tarifi kaydedelim. Çünkü uçma iksirimiz biraz zayıf. Ben pazarlıkla bunun götünün donunu da alalım. Pazarlıkta bu arada kötüyümdür. Siktir git. Geçenlerde tarlada çalışıyordum ve gömülmüş garip bir sandık buldum. Sanırım bir hazine. Fakat bit yeniği var. Sandığın anahtar deliği yok. Nasıl açarım? Her deliği de doldurmayalım canım. Çok pis bir şakaydı. Hiç hoşuma gitmedi ya. Neyse. Özür dilerim. O sana patlatalım seni bir. Pıt pıt pat pat. Ay sana küçük yapmak lazım aslında. Bomba satıyorum kadın. Neyse daha fazla para veriyor. Sıkıntı yok. Bakalım bak bunu. Bunda çok kötüyüm. Aşırı susacağım. Oh. Buna bayağı kötüyüm. Aşırı zor olan da. Ama krallığın tamamı beni mi arıyor?
Kim arıyorsun amına koy?
Arama arama. Müzik kutum düzgün çalışmıyor. Bir şeyle yağlamam önerildi. Ya. Sen ya demek çok sıkıcı. Yağ iksirim yok ki. Kayganlaştırıcı mı lazım abla? <clears throat> Ne vereceğim ki? Buna ne verilir? Of! Siktir git ya. Bak böyle geliyorlar var ya, çok şey oluyorum seni. Siktir git diyeceğim sana. Merhabalar. Ben Duru Aksu. Çalışıyorum. Bundan alacağım. 10 tane alacağım. Pezarlık. Fuck. <laughs> Fuck. Fucuk ama yani fuck falan değil, fucuk yani tam anlamıyla. Dün çatımı tamir ediyordum ve yanlışlıkla bir araba. Mümkünse bir çeşit malzemeden fazlasını kullanma. Çoklu etkileri olan bir iksir fazladan öderim. Sana şifa vereceğim. Bir malzemeyle şunu yapmışım 2 level. Buna para verebilir. Çoklu etkileri olan bir iksir. Bakıyorum. Üzgünüm ama sana çoklu iksir yok yani. Herkesten donunu almak lazım. 100 liranın peşine düşeceğim.
Bu arada artık pazarlık yaparken konuşmamaya karar verdim. Çünkü konuşunca ne olduğunu gördünüz. Tahmin ediyorum ki. Avlanmak için sana daha iyi avlanması için ne verebilirim? Çeviklik. Sana çeviklik vereceğim. Nerede? Çeviklik mi? Hı. 100 liranın peşine düştüm.
Çıktım! Yaptım be! Yapamaz dediniz. Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama yaptım.
Aynen arkadaşlar. Konuşmadan daha iyi yapıyorum kesinlikle. Yani konuşurken de aynı bok yaşandı. Çok acil şey gelmesi lazım. Satışçı, içki falan ne varsa konuştuk. Karanlıkta çalışmamı kolaylaştıracak bir iksir. Gece görüş iksiri. Sana yapayım bak, mallarımı bitiriyorum ben, haberin olsun. Sırf bana daha güzel bir şey ver diye. Neyse. Raf maf veriyorum. Götüme mi sokayım? Buna mı oturayım kanka? Aa, mağara. Benim mağaram yok bu arada. Bak. Bunu zorla yapsam sıçar mıyım? Hadi alkol konuşalım. Şarap, bira, bal likörü ve daha birçok çeşit alkol. Kesinlikle katılıyorum. Harika bir sohbet konusu. Oha ne kadar çok düşürdü enayi. <laughs> Ay korktum. Alkolün bu kadar işe yarayacağını hiç düşünmezdim arkadaşlar. Mağara. Bu aha mağaraya dikiliyor. Dikiliyor mu? Nereye dikiliyor bu? Hani? Sikeyim seni ya, neyse. Uyusam mı? Yoksa yine iksire mi gidelim? Ben şimdi üste gidemem, tamam mı? Üste bayağı kötüyüm. Sağ iyiyim. Sağ aşağı çok iyiyim. Sağ aşağıya kristalim var mı? Sola var. Kalmadı yine benden farkın. Ben uyuyorum ya. <laughs> Ya da gitsem mi? Siktir et, uyuyacağım. Kaç dombliyi gömdüm. Evet. O 40. gün bitkilerimizle ilgilenelim. Bir gün daha oynarsak. Ya bunlar kaç gün sulanacak ya? 2 gün hem edite de hem de seyir izlenmesine de yeterli gün sayısı olduğunu düşünüyorum. Bugün de bitirip videomuzu bitiririz arkadaşlar. Kimsenin canını sıkmaya gerek yok. <laughs> Selamlar, görüşmeyeli uzun zaman oldu.
<gasps> Yukarı var mı? Yukarı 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 bir sürü. Nefs her şeyle küstüm. Bundan var. Bundan var. Pahalı. Bundan var. Bundan ne kadar var? Var yok yok var. Bayağı var ya. Var. Soğuk yaprak sağ. Soğuk yaprak var. Ama sağ da var. Sağ biraz mal gidiyoruz belki. Sağ aşağı. Sağ aşağı çok iyiyiz. Sağ aşağı alabilir. Tamam yeter. Hava durumu. Havalar da kötü ya. Beni ayazdan koruyacak bir iksirin ihtiyacım var. Ne bu, ne bu, ne bu, ne bu, bu? Niagara mı? Niagara. Ne? <laughs> Komik bir gerizekalı. Kanka senin iksirin bende değil. Buna ne dersin? <laughs> Siktir git, istemiyorum. Kapım gürültülü bir şekilde gıcırdamaya başladı. Makineyi. Aa! <laughs> Benim yağla yapılan iksirlerim de vardı. Yağ, yani bunu nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Bunu denemek istiyorum ben. Birkaç dubleyi gömdüm. Her şeyle küstüm. Bir damla beni yaban öyle. Hayat bile boşa sahi. Bu hassasiyeti izlemenin çok keyifli olacağını biliyorum. O yüzden burayı kesmeyeceğim. <gasps> Ama hiç olmayacak ve ben bu şişelerin hala nasıl döndürüldüğünü bilmiyorum kanka. Fille ol. Canım öyle istedi. Kanka siktir git. Yağma yok kanka. Yağma yok. Kuvvetli bir büyü içeren parşömenle karşılaştım. Denemek istiyorum. Büyülü gücüm olmamasından korkuyorum. Yetenek arttırıcı. Ne ya? Güç iksiri mi? Al. Kanka. Mana mana. Ben malım ya. Mana mana. Ne mana? Bir keresinde şeydeyken bekle şunu yapıp anlatacağım. 8. sınıfta 8 miydi? Yok, 9. sınıfta. 8. sınıfta hatırladım. Türkçe hocamla tartışıyoruz. O zamanlar benim hiperaktivitemin en tavan olduğu vakitlerde, tamam mı? Ve hani böyle sıramda oturmuyorum falan işte. Sandalyeyi kenara koyuyorum, dizlerimin üstüne çöküyorum yere falan. O şekilde bir harbi otistiklik artışı yaşadığım bir vakitteydi. Hocam da yani şeydi, sohbet muhabbet ediyorduk yani, eğlenceli bir kadınla. Bir keresinde şey olmuştu, kavga etmiştik, tartışmıştık. <laughs> Bana kızıyordu, yerine otur falan, şımarma işte ders işleyemiyorum vesaire şeklinde. O şekilde bir tartışma yaşamıştık. Ben de şey yapmıştım. Ne mana falan yapmıştım. O zamanlar Danla Bilic çok modaydı. <laughs> Ve ortaokul sonlarda Danla Bilic o zaman modaydı ve onu izliyordum yani. O da hani kullanıyordu bu kelimeleri ve ben oradan şey yapıp hocaya ne mana yapmıştım. Ve şu an düşününce bayağı cringe olay ama hani yani kafamı eğiyorum düşündüğüm zaman ancak ya ne yapabilirsin ki? Maalesef ki hoca böyle bayağı daha çok sinirlenmişti. O yüzden böyle bir sıkıntı yaşamıştım. Ama çok da önemli değil yani. Ne yapayım kanka, makyaj yaparken şey videolarımı, anı videolarımı çekeyim kolpadan. Boşta yapma ya kanka, boşta yapma. Soğuktan koruma şeyim vardı benim ya. Bu ne?
Bu ne?
Ateş koruması. Bu ne?
Bu ne?
Bu ne? Küçülme. Ay, buz koruması. Kankam buz koruması var mı? Ben buna gitmeye ne dersiniz? Sola güçlü müyüm? Sola bayağı güçlüyüm. Sola karşı kristalim de var. Buralardan da geçebilirim. 2 tane kristal kullansam. Bakayım bunun boyu. Ben <laughs> parmağımla ölçeceğim. <laughs> İşte şuradan şöyle şuraya kadar bir mesafesi yetişiyor. Parmağımla ölçtüm arkadaşlar. Neyse biz hadi gidelim. Hadi gidelim Osman. Pıçı pu pıçı pu. Bu göndermeyi de Enes Batur Happy Wheels videolarından baba oğul videosundan çalmış bulunmaktayım. Sanırım bu hayatta en çok üzüldüğüm şey Enes Batur'un Happy Wheels videolarını silmesi. Ya ben Enes yani tamamen içerik değiştirmesine rağmen hala izliyordum onları ve baya baya üzüldüğüm bir mevzu. Arkadaşlar yani bu da böyle bir bilgi. Eğer beni daha iyi tanımak istiyorsanız kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın. <laughs> Çok kötü. Rastgele attım amına bak. Muz muz. Buraya almalı mısın? Şöyle. Birkaç dubleyi gömdüm. Her şeyle küstüm. Bu üçünü de mi kullansam? Hayır ya. Üçünü de kullanmayacağım. Bugün bütün replikleri unutmam şaka mı? Neyse bile başı sahil. Ne yapacağım biliyor musunuz? Gidelim. Anlatacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi bu böyle ya. Ben bunu biraz koyacağım. Tamam mı? Bunu biraz daha koyacağım. Tamam mı? Bunu biraz daha koyacağım. Kek yapıyorum. Size kek tarifi vereyim mi? 2 tane yumurta, 1, 4, 3 ya da 4 fincan şeker. O sizin şeker isteğinize bağlı olarak değişiyor tabii ki de.
Sonra bu ne la? Çok zor. Şöyle yapalım. Ama bu da kaçınılmaz son. Benim dikkat süresi. Bu güzel de içinden geçiyor. Ne yapacağım? Sanırım kristal kullanma vakti. Üst mü alt mı? Yalnızca siyasi cevaplar. Üst diyeceğim. Önemli üst şu anda. Benim için. Bak şimdi. Bismillah, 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 bismillah. Oo, güzel. İyi. <laughs> Ancak buradan çıkmak için. Burada ne anlatıyordum ben? Enes Batur Happy Wheels mı? Ya bayağı üzüldüm açıkçası. Çünkü bekle bu kadar kırmak istemiyorum. Ay üzüldüm ama yani ne yapabilirsin ki bir de. Yani izliyorduk ya. Bilmiyorum ya, Enes de şu an oçluk yapıyor. Eski manitacılık oynuyor. Başak düğünü almak için şey videosu paylaşmış. Gelinlik bakıyoruz videosu. Yani üzücü ya. Ne bileyim. Enes de kocam karım da karım yazmış şeyine. YouTube kanalı ismine karım. Bu ne oğlum, dedikodu videosu mu çekiyoruz ya? <laughs> Siktir git. Acaba yağlıyı versem yağlı yağlı. Buna 38. Buna 54. Niye yağlı ya? Daha ucuz veriyor. Neyse bunun 54 şeyin parasının hesabını yapamayacağım. Yakın ilişkilerde. Yakın ilişki. Hocam şöyle mi? Tamam. Şöyle mi? Sana şöyle bir şey vereyim abim. Biraz dilin uyuşabilir. <laughs> İç şunu, dilin uyuşacak biraz. Sonra televizyona haberlere çıkacağız seninle. Al bugün hemen erken git. Ateş. Al. Uyuyamıyorum. Dorut biberi. Kanka öyle bir isim bile görmedim. Uyku iksirimiz var mı? Var, yok, var. Bakayım 3 uykum var mı? Ben buna kakalarım. Donunu da alalım. Donumu da vereceğim. Çok samimi olduk ya. Aynen. Çok da umurumdaydı. Ne bu?
Lav kökü. Bir dakika bak. Şu çok iyi. Ama benden bir sürü... Ben ondan mı ektim? Bundan bir var. Şu sayılıyor mu? Heh. Yok bu değilmiş. Aa. Şundan satıyor. Değil mi? Rüzgar çiçeği. Şundan aşırı pahalı lan. Ne bu? Dürüt biberi. Dürüt bunu almayacağım. Şundan iki tane alıp pazarlık yapacağım. Susuyorum. Tamam. Kafi. Spirit. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz kayganlık ne? Pis koku mu ne? Ne diyor oğlum? Arkadaşlar bugünümüzde burada bitiriyoruz. Videomuz da burada bitiyor. Bir dahaki video ne gelsin, hangi oyunu oynayalım iletmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Bay bay.